İsrail'de, Filistin'de çatışmaların olmadığı, durmuş olduğu bir süreçte bir gece yarısı sivillere yönelik roketli saldırılar bu süreci başlatmıştır. Hamas bir terör örgütüdür. Hamas terör örgütünün başlattığı, ki Tayyip Erdoğan tarafından Hamas'ın bir terör örgütü kabul edilmemesini tamamen reddediyoruz ve son derece, son derece utanç verici, Türkiye açısından da son derece utanç verici bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. Hamas bir terör örgütüdür. Hamas'ın bir terör örgütü olması ve İsrailli sivillere hedef almış olması, ardından İsrail'in başlattığı devlet terörünü ne asla mazeret olamaz. Filistin'den her gün yeni kayıplar, yeni sivil kayıplarının haberleri geliyor ve İsrail'in devlet terörünü de Hamas terörünü de dünyanın neresinde olursa olsun, gerekçesi ne olursa tüm terör eylemlerini ve sivillerin canına kasteden her türlü eylemi kınıyoruz ve buradan bir kez daha hem Filistin'e